Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben de Yunus Öğretmen.
Bugün sizlerle beraber zaman ölçüleri ile ilgili alıştırmalar yapacağız.
Değerli arkadaşlar, sizlere değişik zaman ölçüleri ile ilgili alıştırmalar hazırladık. Bizlere katılır, önce çözerseniz seviniriz arkadaşlar. Çalışmamıza geçmeden önce kanalımıza abone olursanız bizleri de büyütmüş olursunuz arkadaşlar. Evet benim paşam, birinci alıştırmamızı oku bakalım ne diyor.
Haftanın günleri nelerdir?
Evet, say bakalım haftanın günlerini, sonra da yazalım.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar.
Kaç gün?
Yedi gün.
Yedi gün. Yaz bakalım paşam.
Pazartesi,
Öyle başlayalım.
virgül koyuyoruz arkadaşlar. Salı, çarşamba, şuradan yapıyorum arkadaşlar. Biraz ara olsun. Perşembe, cuma, hı, hemen cumartesi ve pazar arkadaşlar.
Evet. Peki Muhammed Ali, bunların hangisi hafta içi oluyor? Hangi günler?
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma.
Bunlar hafta içi.
Hafta sonu da cumartesi ve pazar.
Peki pazar bitince ne başlıyor tekrar?
Tekrardan haftanın ilk günü yani pazartesi başlıyor.
Peki haftanın ilk günü ne?
Pazartesi,
Son günü?
pazar.
Peki teşekkür ettim. Geçelim ikinci sorumuza paşa.
Geçelim.
Evet, ikinci sorumuzu da size gösterelim arkadaşlar. Önce sizler çözün, sonra da beraber çözelim. Peki benim paşam, oku bakalım.
Bugün pazartesi ise yirmi bir gün sonra hangi gün olur?
Evet, bugün pazartesi ise yirmi bir gün sonra hangi gün olur? Nasıl yapacağız paşam?
Arkadaşlar bir hafta yedi gün olduğu için bir hafta geçtiğinde yine pazartesi olur. Bir hafta daha geçtiğinde yine pazartesi olur. Bir hafta geçtiğinden sonra yine pazartesi olur arkadaşlar.
Ha, tamam. Çok güzel söyledim paşam. Yani yedi gün sonra pazartesi, on dört gün sonra yine pazartesi, yedi daha ekleyelim.
yirmi bir.
yirmi bir gün sonra ne olur?
Pazartesi.
Pazartesi olur. Yazalım onu paşam.
Arkadaşlar yirmi bir gün aynı zamanda üç haftadır.
Evet, yazalım benim paşam pazartesi diye.
Hemen pazar.
O R harfini az düzelt paşam.
Hemen şunu da az.
Evet, geçelim üçüncü soruya paşam.
Geçelim arkadaşlar.
Evet, yine soruları size gösteriyorum arkadaşlar. Siz çözün. Sonra da Muhammed Ali ile devam edelim.
Bugün cuma günü ise otuz yedi gün sonra hangi gün olur?
Evet, nasıl yapacağız paşam bunu da?
Arkadaşlar yedi, yedi, yedi sayarak, yani yedişer sayarak bulacağız.
Evet, bugün cuma günü ise yedi gün sonra,
Yine cuma olur.
on dört gün sonra,
Yine cuma olur arkadaşlar.
devamını da sen söyle paşam.
yirmi bir gün sonra yine cuma olur. yirmi sekiz gün sonra yine cuma olur. otuz beş gün sonra yine cuma olur. otuz altıncı gün cumartesi olur. otuz yedinci günde pazar olur arkadaşlar.
Aferin benim paşam. Haydi bakalım yazalım. otuz yedinci günde pazar.
Ha.
Tamam, bunu da geçelim. Gelelim dördüncü sorumuza.
Gelelim dördüncü sorumuza arkadaşlar.
Evet, dördüncü sorumuzu oku bakalım paşam.
sekiz hafta kaç gündür?
Evet. Önce sizler çözün arkadaşlar. Sonra da Muhammed Ali ile çözelim. Paşam bir hafta kaç gün?
Bir hafta yedi gün.
O zaman sekiz haftayı hesapla bakalım.
Hemen burada sekiz ile yediyi çarpıyoruz. sekiz, yedi. sekiz ile yediyi çarparsak elli altı arkadaşlar. elli altı.
Evet, elli altı gündür. elli altı gün yazalım paşam.
Yanına gün yazıyorum.
Evet, sekiz hafta elli altı gün. Peki benim paşam, geçelim beşinci sorumuza.
Geçelim beşinci sorumuza arkadaşlar.
Evet, beşinci soruyu oku bakalım.
Bir yıl kaç gündür?
Evet. Kaç gündür paşam bir yıl?
Arkadaşlar bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saattir ama bu altı saatler takvimde gösterilmez. Bu altı saatler her dört yılda bir Şubat ayına eklenir arkadaşlar bir gün olarak. Her dört yılda bir bir yıl üç yüz altmış altı gün olur arkadaşlar.
Aferin benim paşam. Şöyle yazalım o zaman. Bir yıl üç yüz altmış beş gün altı saat yazalım oraya.
Tamam. Şurada yazayım. Bir yıl üç yüz altmış beş gün gün altı
altı saat.
saat.
Evet, yalnız arkadaşlar e, takvimde kullanışlı olmadığı için bu altı saatleri biz dört yılda bir gün ettiği için yani bu altı saat çeyrek gün demektir.
Hı hı. Hı hı.
iki tane altı on iki, üç tanesi on sekiz, dört tanesi yirmi dört eder. yirmi dört saatte bir gün demektir.
Bir gündür.
O zaman şöyle diyelim paşam, altına da üç yıl üç yüz altmış beş gün, dördüncü yıl üç yüz altmış altı gün eder.
Arkadaşlar buraya bir tane nokta koyacağım.
Kur.
Büyük yazacağım için.
Ya da şöyle de yazabiliriz arkadaşlar. Son iki basamağı dördün katı olanlar üç yüz altmış altı gün, dördün katı olmayanlar üç yüz altmış beş gün.
O zaman ben birincisini yazacağım. Arkadaşlar.
Şöyle diyelim. üç yıl üç yüz altmış beş gün, öyle yazalım. üç yıl üç yüz altmış beş gün.
üç yıl devam eder.
Evet. Peki paşam hangi yıllar üç yüz altmış altı gün olur?
Arkadaşlar dört katı olan yıllar.
dördün katı olan yıllar.
Hı hı.
Yani son iki basamağına bakıyoruz. Eğer dördün katı ise bunlar üç yüz altmış altı gün sürüyor arkadaşlar.
Hı hı.
Mesela iki bin yirmi.
yirmi.
yirmi mesela dördün katı olduğu için son iki basamağı üç yüz altmış altı gün oluyor. Peki bunu da geçelim paşam altıncı sorumuza.
Geçelim.
Evet. Oku bakalım soruyu paşam.
Artık yıl ne demektir?
Evet. Ne demektir artık yıl paşam?
Normalde yıllar üç yüz altmış beş gün altı saat. O altı saatler dört yılda toplandığında bir, bir gün elde ediyor. O da Şubat ayına ekleniyor. Yani yirmi dokuz gün oluyor Şubat ayı. Bunun yüzünden bir orada o dördün katı olan yıllar üç yüz altmış altı gündür.
Evet. Şöyle yazalım paşam. Muhammed Ali biraz uzun anlattı arkadaşlar. Ee, üç yüz altmış altı gün süren yıllara biz artık yıl diyoruz.
Hı hı.
Evet, şöyle diyelim. üç yüz altmış altı gün süren yıllar artık yıldır. Evet.
Tamam. üç yüz altmış altı
O altıyı biraz daha düzelt paşam. Heh.
altı gün gün süren süren yıllara
Gün artık yıl denir.
artık artık tık yıl yıl denir. Denir.
Evet değerli arkadaşlar, artık yıl üç yüz altmış altı gün süren, yani Şubat ayının yirmi dokuz gün olduğu yıllar. Onlar da dördün katı olan yıllardır arkadaşlar. Mesela iki bin, iki bin yirmi dört, iki bin yirmi sekiz, iki bin otuz iki gibi. Evet, geçelim yedinci sorumuza paşam. Önce yedinci sorumuzu gösterelim.
Geçelim.
Arkadaşlarımız bir çözsün. Şöyle yan göstereyim, tamamı gözüksün arkadaşlar. Evet benim paşam, oku bakalım.
Aşağıdaki tabloya göre yılların ve Şubat ayının kaç gün sürdüğünü yazınız.
Evet. O yılın kaç gün olduğunu, Şubat ayının o yılda kaç gün olduğunu yazacağız. iki bin on altı ile başlayalım paşam. Ee, nasıl yazacağız biliyor musun Muhammed Ali?
Evet arkadaşlar, iki bin on altının iki, son iki basamağına bakıyoruz. İki basamağı dördün katı arkadaşlar. Bu yüzden üç yüz altmış altı gün sürecek.
Evet arkadaşlar, iki bin on altıyı dörde bölüp de dördün katını bulmak zordur. Onun için son iki basamağı çift sıfır ya da dördün katı ise o dördün katı demektir arkadaşlar. O zaman iki bin on altı dördün katı olduğu için o yıl üç yüz altmış altı gün sürüyor.
altı gün. altı
dördün katı olan yıllar üç yüz altmış altı gün. Gününü de yazalım paşam.
gün.
Peki o yıl Şubat ayı kaç gün sürüyor paşam?
O yıl Şubat ayı tam tamına yirmi dokuz gün sürmüştür arkadaşlar.
Aferin benim paşam. iki bin on altıda Şubat ayı yirmi dokuz gün sürdü arkadaşlar.
yirmi dokuz gün.
Evet, iki bin on altı aynı zamanda artık yıl oluyor arkadaşlar.
Hı hı.
Peki iki bin on yediye bakalım paşam.
Arkadaşlar iki bin on yedinin son iki basamağı dördün katı olmadığı için
iki bin on yedinin kendisi de dördün katı değildir. Evet, öyle diyelim paşam.
hı hı.
iki bin on yedi,
iki bin on yedi dördün katı olmadığı için üç yüz altmış beş gündür.
evet, bunu da son iki basamağından kolayca anlıyoruz arkadaşlar.
üç yüz altmış beş gündür.
Son iki basamağı eğer dördün katı değilse o yıl dördün katı değildir.
Gün. Arkadaşlar iki bin on yedinin Şubat ayı da yirmi sekiz gündür.
Aferin benim paşama.
yirmi sekiz gün. iki bin on sekizde yine aynı şekilde dördün katı olmadığı için arkadaşlar yine üç yüz altmış beş gün sürmüştür. Yani iki bin on yedi ile aynı.
Evet. on sekize bakıyoruz. dördün katı olmadığı için iki bin on sekizde dördün katı değildir arkadaşlar.
Yani üç yüz altmış beş gün.
Evet, üç yüz altmış beş gün sürmüştür.
üç yüz altmış beş gün. Gün. Arkadaşlar iki bin on sekizin Şubat ayı da yine iki bin on yedi gibi yirmi sekiz gün sürmüştür.
Aferin benim paşama.
sekiz gün.
Evet. Geçelim iki bin on dokuza paşam.
iki bin on dokuzda dördün katı olmadığı için üç yüz altmış beş gün sürmüştür.
iki bin on dokuz yılı arkadaşlar dördün katı olmadığını nereden anlıyoruz? dörde bölmeye gerek yok. on dokuza bakıyoruz son iki basamağı. dördün katı olmadığı için iki bin on dokuzda üç yüz altmış beş gündür. Evet, son iki basamağından anlıyoruz arkadaşlar.
üç yüz altmış beş gün.
Arkadaşlar iki bin on dokuz Şubat ayı yirmi sekiz gündür.
yirmi sekiz gün sürdü.
yirmi sekiz gün yazıyoruz arkadaşlar.
Evet, geçelim geçen yıla, iki bin yirmi yılına. Evet benim paşam.
Arkadaşlar iki bin yirminin son iki basamağı dördün katı olduğu için üç yüz altmış altı gündür.
iki bin yirmide dördün katıdır arkadaşlar. Dolayısıyla üç yüz altmış altı gün sürer. Evet.
üç yüz altmış altı gün. Arkadaşlar iki bin yirminin Şubat ayı yirmi dokuz gün sürer.
Evet, artık yıl olduğu için iki bin yirmi o dört yılda bir toplanan o saatleri bir gün olarak
Gün.
ekliyoruz arkadaşlar. Peki iki bin yirmi bir, yani bu yıl paşam.
iki bin yirmi birde yine üç yüz altmış beş gündür. Çünkü iki bin yirmi birin yirmi biri dördün katı değildir arkadaşlar.
Evet, yani iki bin yirmi birde dolayısıyla dördün katı olmamış oluyor arkadaşlar.
Hı hı.
Evet benim paşam.
üç yüz altmış beş gün. Arkadaşlar iki bin yirmi birin Şubat ayı yirmi sekiz gündür. yirmi sekiz gün. Gün.
Evet, devam edelim paşam.
iki bin yirmi iki arkadaşlar, yani önümüzdeki yıl üç yüz altmış beş gündür yine arkadaşlar. Çünkü iki bin yirmi ikinin yirmi ikisi dördün katı değildir.
Evet, yani iki bin yirmi ikide dördün katı değil oluyor arkadaşlar.
Yani o da üç yüz altmış beş gün. altmış beş gün. iki bin yirmi ikinin Şubat ayı arkadaşlar yirmi sekiz gündür.
Aferin benim paşama.
yirmi sekiz gün. Arkadaşlar son olarak iki bin yirmi üç yılda
iki bin yirmi üç arkadaşlar Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı. İlan edilişinin yüzüncü yılı olacak. Peki iki bin yirmi üç kaç gün sürecek paşam?
iki bin yirmi üçte yine aynı üç yüz altmış beş gün sürecek arkadaşlar. Çünkü iki bin yirmi üç yirmi üçü dördün katı değil.
Dördün katı değil. Evet benim paşam.
Arkadaşlar iki bin yirmi dört olsaydı yine aynı şekilde üç yüz altmış altı gün olurdu.
Aferin benim paşam.
üç yüz altmış beş gün. iki bin yirmi üçün Şubat ayı yirmi sekiz gündür arkadaşlar.
Aferin benim paşam.
yirmi sekiz gün.
Evet, bunu da çözmüş olduk arkadaşlar. Geçelim sekizinci ve son sorumuza.
Geçelim sekizinci soruya.
Evet Muhammed Ali, oku bakalım soruyu yavrum.
Yılın ilk günü ve yılın son günü hangi günlerdir?
Evet, yılın ilk günü ve yılın son günü. Bunlar hangi günler paşa?
Yılın ilk günü bir Ocak, yılın son günü otuz bir Aralık.
Evet arkadaşlar, biz böyle yazacağız. Çünkü bazı yıllar çarşambaya denk gelebilir, salıya denk gelebilir. Bu değişiyor. Ama yılın ilk günü bir Ocak yazalım. Yılın ilk günü
Yılın, yılın ilk günü bir Ocak.
bir Ocak.
Arkadaşlar,
Rakamla yaz paşam. bir Ocak.
arkadaşlar Ocak bir ay ismi olduğu için büyük yazacağız.
Normalde cümle içinde küçük yazılır ama burada büyük yazabiliriz. bir Ocak, yani tarih gösterdiği için.
Hı hı.
Evet.
Ocak. Ocak virgül yılın, yılın son son günü otuz bir Aralık arkadaşlar.
Virgül.
Aralık.
Evet değerli arkadaşlar, böylelikle sorularımızın sonuna geldik. Evet benim paşam, böyle bir etkinlik tavsiye eder misin arkadaşlarına?
Tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Peki ne diyelim arkadaşlarımıza?
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için, bize vakit ayırdığınız için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Değerli arkadaşlar, ben de bizlere değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı, oynatma listelerimize bakmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.